Merhaba çocuklar, nasılsınız bakalım bugün? Teşekkür ederim, ben de çok iyiyim. Uzun zamandır size hikaye okumadığımı fark ettim. O yüzden sizin için hikaye kartları hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Başlayalım mı hikayemizi okumaya? Ama bir dakika, biz hikaye okurken ne yapıyorduk çocuklar? Evet, arkanıza yaslanın bakalım. Kollarınızı bağlayın. Kulaklarınızın sesini açın. Ağzının fermuarını çek, annene ver. Harikasınız. Hadi bakalım başlıyoruz. Çocuklar, bugün size ben İki Eşek isimli hikayeyi okuyacağım. Küçük bir kasabada yine küçük bir çiftliğin içinde iki eşek beraber yaşamaktaymış. Çiftliğin sahibi iki hayvanı da çok severmiş. Eşeklerden gri olanı uzun kulak, siyah olanı da kara kaçan diye çağırırmış. Fakat uzun kulağı kara kaçandan biraz daha fazla severmiş. Her iki hayvanı da ürünlerini pazara götürmek için kullanırmış. Ama her defasında kara kaçana daha çok taşıtırmış. Kara kaçan da bu duruma çok üzülürmüş. Kendi kendine, arkadaşım bunu bile bile bana neden yardım etmiyor diye düşünürmüş. Oysa arkadaşı hiç oralı olmazmış. Günler geçtikçe uzun kulak daha da gelişip güzelleşiyor, kara kaçan ise zayıflayıp güçsüzleşiyormuş. Bir gün kara kaçan daha fazla dayanamayarak uzun kulağa, "Lütfen bana yardım et, yüküm ağır geliyor, gittikçe gücüm tükeniyor, daha fazla dayanamayacağım" demiş. Uzun kulak ise hiç aldırmadan, "Ne yapalım yani, sahibimiz öyle istiyor. Demek ki senin daha fazla yükü rahatlıkla taşıyabileceğini düşünüyor. Yapacak bir şey yok" demiş acımasızca. Çiftlikten kasabaya gidene kadar iyice bitkin düşen kara kaçan bir süre sonra tekrar uzun kulağa, "Bak daha fazla dayanamayacağım. Şu yükümün bir kısmını sen taşı lütfen" diye yakınmış. Uzun kulak yine, "Yürü hadi be, bu seferi de tamamlarsın, merak etme" diyerek hiç aldırmadan yoluna devam etmiş.
Az sonra kara kaçan fenalaşarak yere yığılmış. Kara kaçanın hastalandığını gören çiftçi, "Zavallı kara kaçanım, ona fazla yük taşıttım. Oysa o yıllarca bana bıkmadan, usanmadan hizmet etti," diyerek üzülmüş. Sonra uzun kulağa dönerek, "Hadi bakalım, kara kaçan hastalandığına göre bunların hepsini sen taşıyacaksın," demiş ve eşyaları uzun kulağa yüklemiş. O sırada uzun kulak ne kadar büyük bir hata yaptığını anlamış. Keşke kara kaçanın yükünün yarısını ben alsaydım. Şimdi o hasta ve bunların hepsini ben tek başıma taşımak zorundayım. Bu ağırlıktan ezilip ben de hastalanmazsam iyi diyerek pişmanlıkla tüm yükü sırtlanıp yola koyulmuş. Bu olay uzun kulağa iyi bir ders olmuş. O günden sonra da zor durumda olanlara elinden gelen yardımı yapacağına kendi kendine söz vermiş. Evet çocuklar, hikayemizi beğendiniz mi? Evet, o zaman size şimdi bir iki tane soru soracağım. Bakalım güzel dinlemiş misiniz? Cevaplarınızı söyleyin, ben sizi duyacağım, tamam mı? Hadi bakalım başlıyoruz. Çocuklar, çiftçi en çok yükü kime yüklüyormuş? Hangi eşeğine? Uzun kulağa mı yoksa kara kaçana mı? Kara kaçan, harikasınız. Duydum sizi, müthiş. Peki ikinci sorumuza geçelim. Kara kaçan hasta olduktan sonra çocuklar yükleri kim taşımış? Yeni bir tane eşek mi getirmişler çiftliğe? Evet, hayır öğretmenim. Uzun kulağa yükledi dediğinizi duyuyorum. Harikasınız. Beni çok güzel dinlemişsiniz. Teşekkür ederim.